Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir vlog videosuyla karşınızdayım. Ee, vlog videosu bu ilk vlogumuz ee, zaten. Deniz sana hatta vlog tanıtımı yaptı. Daha vlog gönderecek de ben daha tanıtım yapmadan gönderiyorum vlog arkadaşlar. Şu an top oynuyorum. Şöyle nereden çevireceğiz? Neyse topu göstereyim. Evet, top oynuyor. Bakın arkama bakın. Gökyüzünden bir şey uçacak. Ay, topu önüme geçirdim de <laughs> görünürdü zannettim. Ee, evet arkadaşlar, e, böyle vlog tarzı şeylerin gelmesini isterseniz e, abone olun. Evet, tabletimi tekrar göstereyim sizlere. Tabletim işte bu. Samsung Galaxy Tab dört. Evet. Ee, sonra ee, sonra ay hiç gözükmüyor bu top da. Evet, sonra e, arkadaşlar bakın bugün iki video gönderiyorum. Ee, sizi kırmadım. Like sayısı. Aa, neyse. Tamam arkadaşlar, şimdi döndüreyim kamerayı. Ben böyle her gün evde top oynarım. Evet arkadaşlar, işte ben böyle top oynarım. Belki orada top gözükmemiş olabilir. Her neyse. Şimdi video çektiğim yerleri göstereyim size ilk önce ben. Ee, ben genellikle şunların üstünde çekiyorum videoyu. Çünkü şurada şarj cihazı yeri var. Yani priz var. Oraya takıyorum. Dur. Görmediniz galiba. Evet, şundan <laughs> içine girdim. <laughs> Orada olduğu için e, orada çekiyorum videoyu. Evet. E, şimdi diğer odayı göstereyim arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir vlog videosuyla karşınızdayım. E, vlog tanıtımı yapmadım, evet. E, hiç beklemediğiniz bir şey olabilir. E, yani şu an top oynuyorum arkadaşlar. Bakalım topu görecek misiniz? Hareket yapacağım. Topu önüme geçireceğim. Orada azıcık e, şuramdan gözüktü. İşte top. Top.
Arkadaşlar ben günde e, bayağı top oynarım. Evet, ayağımda şu an çorap yok. Hep okuldan geldiğimde çorabımı çıkartıyorum. Terliyor çorabım. Sevmiyorum öyle. Zaten çorap giymeyi sevmiyorum. Neyse arkadaşlar, bu ne biçim vlog oldu. Ee, şimdi sizlere video çektiğim yerleri göstereyim. Ee, şurası. Şurada çekiyorum genellikle, şu yorganların üstünde. Çünkü şurada gördüğünüz gibi priz var. Evet, prizin içi gözüküyor mu ya? İşte bu priz <laughs> prizde şarj cihazını takıyorum. Çünkü genellikle tabletimin şarjı olmuyor. Bu odada çektiğimi zaten biliyorsunuz. Bir de şura var. Şura var bir de. Ora var. Ee, işte ora var. Şimdi diğer odaya geçelim arkadaşlar. İşte burası da burası da video çektiğim yerlerden birisi. İşte işte tabletimi bir kez daha göstereyim sizlere. Arkadaşlar e, tabletim böyle biraz şey değil mi? E, biraz böyle ne desem, laf bulamadım. Her neyse. E, arkadaşlar işte şu dediğim ışık şu. E, interneti de göstereyim size. Gidip geliyor anca. Evet. E, işte bakın. Bir şey daha göstereyim. İşte bu açacak var ya. Açacak bu. İşte açacak. İçinde açacak var. Şurasında içinde. Her neyse arkadaşlar. İşte e, şurada da kablo var. İşte bu kablodan da çekiyorum. Şu ışık da var. Ama biraz bozuk. Şu ışık da var arkadaşlar. Bu kitaplar benim değil tabi. Amcamın. Burası zaten amcamın odası. Evet. Arkadaşlar kaç dakika olmuş? beş dakika. Evet. Bu odadan geçelim diğer odaya.
Evet, geçtik. Şimdi tableti şöyle koyayım. Şuraya şöyle olmuyor. Oldu mu? Gözüküyor mu? Evet. Şu koltuğu çekme. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi koltuğu seyredin. Ne biçim bir gol geliyor. Evet. Bu. Arkadaşlar şimdi ikinci gol atayım mı? Ayağıma bakın. Evet. E, arkadaşlar e, böyle vlog videoların gelmesini istiyorsanız abone olup ve like atabilirsiniz. E, evet. Devam edeyim. Hala okul formamı çıkartmadım. Arkadaşlar en son sektirme skorum altı. <laughs> Bu kadar düşünün. Ama arada iki üç yapıyorum. Genellikle altı sektirebiliyorum. Heh, üç oldu. Evet, şimdi bir röveşata göreceksiniz. Göremeyeceksiniz. Çünkü şöyle değil. Niye? Niye? Dur şunu ayarlayayım. Şöyle. Arkadaşlar e, zaten bundan önce gelecek videoda e, ben az bir şeye bakacağım. Ah be! Çok kötü oldu. Neyse röveşatamı çekeyim. Şurada hemen. Dur ya, böyle sektirmekle uğraşmayayım. Ya direkt oldu ya. Arkadaşlar gördünüz mü ya? Ya ya. Ya diyorum anca. Yağcıyım ben. Ah, çok fazla ver. İnşallah görünmüştür. Oha, toptan nereye gitmiş? Arkadaşlar topun girdiği yeri göstereyim. Buraya kadar girmiş. Görüyorsunuz giriş falan. Evet, alalım topu.
Ee, arkadaşlar şimdi e, konuşayım. Biraz. Topu at. Ee, evet. Kanalımızda e, yetmiş yetmiş üzerinde video olabilir veya yetmiş olabilir. E, ama on beş aboneyiz arkadaşlar. Bir kanal var. yüz on bir videosu var. doksan abonesi var. Hatta doksan bir. Ee, arkadaşlar neden bana abone olmuyorsunuz izleyenler? Beni bayağı kişi izliyor biliyorum. kırk iki kişi falan izliyor beni. İzlemiş yani. Ee, onlar izleyenler like atıp abone olmuyorlar. Çünkü ben e, ilk videomu bayağı kişi izlemiş. E, kırk iki tane falan izlemişler. Ya siz de izlemiş ol- olabilirsiniz. E, işte öyle. Olsun, on beş abone biraz büyük bir başarı. Hiç büyük değil yani. Ee, benim için büyük, millet için küçük bir başarı. Ee, her neyse. Şimdi şöyle ev turu atalım ama burası dedemgilin evi. Evi göstereceğim size. Ayna var şurada. Evet, saat. Saate topu attım. Yamuldu saat. Evet, şurada da tablo var. Ona abandım. O da yamuldu. Bakın cami. Cami. Görünmüyor olabilir. Evet, şöyle. Yok, düzelmiyor. Neyse arkadaşlar, ışığa bakın. Ucuna bakın ışığın. Köküne. Kuzenim oraya topu ata ata öyle yaptı. Şunu da aynı oraya da topu attı. Evet. Şimdi bir şey yapacağım arkadaşlar. Azıcık bekleyin. on dakikalık vlog mu olur ya? Arkadaşlar geliyorum bir dakika. Nereden bağlı? Arkadaşlar geleceğim. Oo, arkadaşlar çok güzel oluyor. Dönüyor şu anda. Evet. Saçıma bakın. Evet.
Arkadaşlar dönüyor. Şu an üçte. Bakın şuraya basınca lamba da yanıyor. ikiye alalım. iki böyle. Fazla soğuk gelmiyor. bir çok az. Stop. Bu kadar. Bundan hiç güzel gelmiyor ama bu üç en iyisi. Aa, şuraya basınca ne oluyor ya? Neyse. Arkadaşlar markası kötü olabilir çünkü yıllardır var. Ay! Aa! Allah korudu beni. Tırnağım gidiyordu arkadaşlar. Gidiyordu. Acıttı var ya. Şimdi sardı tırnağım. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.